Öncelikle merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım sizin için her şey yolunda gidiyordur. Bugün Haziran ayında sizi neler bekliyor, hayatınızda ne gibi gelişmeler olabilir gibi genel bir açılım yapmak istiyorum. Destelerden en uyumlandığınızı, en yakın hissettiğinizi seçebilirsiniz. Birinci deste ve ikinci deste gibi düşünebilirsiniz. Yorumlamayı bu şekilde yapacağım. Çok da sizi bekletmeden birinci desteden yorumlamaya başlamak istiyorum. İlk desteği seçenler için Haziran ayında sizleri neler bekliyor diye baktığımda öncelikle ilişki ve aşk hayatınız için konulara değinmek istiyorum. Burada duygusal konularda özellikle belki de beklediğinizi alabileceğiniz, uzun süredir görmediğiniz adımları görebileceğiniz, açıkçası biraz da sizin için şaşırtıcı adımlarla dolu hareketli bir ilişki hayatı geçirebilirsiniz gibi bir enerji var. Genel olarak geçmişteki partnerlerden adım almak, onlarla iletişim kurmak, onların sizi stalklaması, geçmişte kalmış kişilerin sizinle uzun bir süredir iletişim kurmayan kişilerin sizi stalkladığını, ilişki kurmaya çalıştığını, çabaladığını, iletişim kurmaya çalıştığını ya da size kendini hatırlattığını fark edebilirsiniz. Genel olarak eğer bir ilişkiniz yoksa hayatınızda, Haziran ayı içerisinde birlikte olacağınız kişiyle, ilişki yaşayacağınız kişiyle tanışma ihtimalinizin birçoğunuz için çok yüksek olduğunu görüyorum kartlarda. En azından sizin için çabalayan, size ilgi gösteren, gösterebilecek olan, yani bir noktada sizi elde edebilmek ve kazanmak için gerçekten büyük bir emek sarf eden birisi gündeminizde olacak gibi de gözüküyor. Ek olarak burada bir geçmiş teması olduğunu da görüyorum dediğim gibi. Sizi uzaktan uzağa izleyen ama bir süredir adım atmayan bir kişinin varlığı söz konusu. Genel olarak bu kişiden bir adım alma olasılığınız çok yüksek. Aynı zamanda belki de iki kişi arasında kalma durumu, iki seçenek arasında bir seçim yapma zorundalığı gibi bir durum da sizi ilişki hayatınızda bekliyor olabilir. Biraz böyle ilişki ve genel duygusal konularda uzun bir süredir ben sizin bir şeyleri beklemeye aldığınızı görüyorum. Hani belki bir süredir kısır bir döngü içerisindesinizdir. Bir süredir hep aynı şeyleri yaşıyorsunuzdur. Belki de bir süredir bazılarınız için hayatınızda kimse yoktur ya da birisini almaya çalışsanız bile belki de belli bir yerde tıkanıyordur. Bence Haziran ayı sizin için bu kısır döngüyü kırmak adına önemli, kritik bir ay olacak gibi de gözüküyor. Bu Haziran ayındaki hayatınıza dahil olabilecek kişilerle açıkçası bir ilişkiye yönelme durumunuzun oldukça yüksek olduğunu da görüyorum. Hani burada bir tamamlanma enerjisinden bahsediyor kartlar. Tabii bu sizin de çabanıza ve istemenize, seçmenize bağlı açıkçası. Bunu da unutmamalısınız. Biraz böyle şey gibi bir enerji de var. Belki de sadece geçmiş partnerden yeni bir adım almak gibi değil, sadece next partnerinizle karşı karşıya gelmek, gündeme gelmek gibi değil. Bir yandan genel açıdan dışarıdaki insanlardan çok fazla ilgi göreceğiniz, flört potansiyellerinizin artacağı, belki de çok beğenileceğiniz, övgüler alacağınız bir süreçte yaşayabilirsiniz. Sanki Haziran ayı sizin Şubat ayından beri birçoğunuz için yaşadığınız o ilişki hayatındaki sessizlik süreci olur, hareketsizlik süreci olur, hayatınıza kimseyi almama dönemi olur. Hani bunları bir noktalayacak gibi de gözüküyor. Haziran ayının ben ilişkiler konusunda sizin için oldukça şanslı geçeceğini, hareketli geçeceğini de görüyorum açıkçası diğer aylara nazaran. Kariyer ve para konularına bakacak olursak. Şimdi burada kartlara baktığımda kariyer konusu için konuşmak istiyorum öncelikle. Eğer herhangi bir alanda iş arıyorsanız, bir iş arama sürecindeyseniz, genel olarak bu işi bulma potansiyelinizin çok yüksek olduğunu görüyorum. Fakat kolektif enerjide şöyle bir enerjide yansımış açıkçası. Var olan işinizden, var olan çalıştığınız yerden vazgeçmek, bırakmak, çalıştığınız yerden ayrılmak, belki istifa etmek gibi konular gündeminize gelebilir. Fakat bu öyle körü körüne bir istifa, körü körüne bir işten ayrılık süreci gibi değil. Hani daha çok daha iyi çalışma şartlarına sahip olan, daha iyi koşullara sahip olan, farklı bir yere gitme konusundan kaynaklı var olan işinizi bitirebilirsiniz, bitirmek isteyebilirsiniz, ayrılmayı düşünebilirsiniz, istifa etmeyi düşünebilirsiniz gibi gündemler olacağını görüyorum. Genel olarak böyle iş konularıyla alakalı bence size farklı bir teklif gelmesi, farklı bir teklifin sizin kafanızı karıştırması, acaba oraya gitmeli miyim, gitmemeli miyim gibi düşünmeniz söz konusu olabilir Haziran ayı içerisinde. Ama daha çok kariyer açısından bir yenilik enerjisi de gösteriyor. Hani eski dönemin kapanması ve sizin için yeni bir sürecin, yeni bir yol haritasının başlaması gibi de düşünebilirsiniz. Bence birçok kişi iş hayatında, kariyer hayatında yeniliğe doğru ilerleyebilir, yeni bir işi, yeni bir kariyer yolunu seçebilir gibi de gözüküyor. Parasal konularda da özellikle Belki de Haziran ayının başlarında elinizden büyük miktarda paralar çıkabilir gibi görüyorum. Yani Haziran ayı aslında parasal anlamda sizin bir tık böyle dengeyi bulmakta zorlanacağınız, gelen paranın geldiği gibi gittiği bir süreçte olabilir. Parayı tutmakta zorlanabilirsiniz. Belki borçlar ödeyebilirsiniz. Borç kapatma gündemleri oluşabilir. Bu yüzden de hani Haziran ayı süresince maddi açıdan biraz temkinli davranmaya çalışacağınızı, kendinizi belki de bazı noktalarda kısıtlamak zorunda kalacağınızı da söyleyebilirim. Ama hani bu bahsettiğim yeni iş gündemi, yeni çalışma fırsatı gündemi sizin için belki de maddi açıdan da bir artışı da beraberinde getirecek gibi gözüküyor. Sadece belki de bu kararı verirken başta oldukça tereddüt edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza, sosyal çevrenize, etrafındaki insanlarla alakalı gündemlerinize baktığımda burada şunu görüyorum. Özellikle arkadaş gruplarında, arkadaş çevrelerinde tartışmalar, kavgalar, engelleme durumları, başkalarının araya girip arayı bozma durumları söz konusu olabilir. Belki de değer verdiğiniz, burada baskın olarak bir dişil enerji görüyorum ama belki de değer verdiğiniz bir arkadaşınızla tartışabilirsiniz, kavga edebilirsiniz. Bazılarınız için belki hani dedikodu gibi konular da gündeme gelebilir. Arkadaş çevresinde dönen, kırıcı olabilecek, aslında söylenmemesi gereken sözlerin söylenmesi, dedikoduların yapılması ve bunların ortaya çıkması gibi bir süreçte sizi bekliyor olacak. Bundan kaynaklı hatta arkadaş çevrenizden bir kişi ya da birkaç kişi eksilebilir ya da bir arkadaş grubunuz varsa bu grup belki dağılmak zorunda kalabilir, parçalanabilir, bölünebilir gibi bir enerji de görüyorum kartlarda. Hani bu süreçte Haziran ayı içerisinde şeye dikkat etmenizi önerebilirim arkadaşlık ve sosyal çevre açısından. Hani çok fazla başkalarının gazıyla hareket etmemeniz, çok fazla başkalarının sizi ve diğer arkadaşlarınızı doldurmasına izin vermemeniz ve bireysel olarak olayın muhatabı olan kişilerle de birebir iletişimde olmanız daha sağlıklı olabilir gibi gözüküyor. Çünkü burada şey enerjisini çok fazla görüyorum. Hani bir başkaları sosyal çevrenizdeki, arkadaş grubunuz içerisindeki diğer kişiler olayları çok fazla manipüle edebilir, çok daha fazla kaotik hale getirebilir ve bir raddeden sonra hani artık aşılması zor, mücadele etmesi zor bir konuma, bir çıkmaza da sokabilir gibi görüyorum. Bu konuda dikkatli olmalısınız. Hani ek olarak şeyi de söyleyebilirim belki. Hani bu Haziran ayı içerisinde belki de insanlara çok fazla kişisel hayatınızla alakalı bilgi paylaşımı yapmamak, çok fazla hayatınızın detaylarıyla alakalı bir şeyler anlatmamak da sizin için iyi olabilir.
Genel olarak bu ayın size neler getirebileceğine baktığımda burada şöyle bir mesaj görüyorum. Yani bu ay, Haziran ayı bence sizin olmaz dediğiniz birçok şeyin olduğu bir ay olabilir. Bu aynı zamanda hani şey gibi de düşünün. Mesela duygusal hayatınızda dönmez dediğiniz bir kişinin dönmesi, hani ben ilişki yapamıyorum, benim ilişkim olmaz dediğiniz bir kişiyle bir ilişki yoluna girmeniz. Ya da ben bu kişiyle hiçbir şey yaşayamam, bu kişiyle benim artık bir hikayem yok dediğiniz kişiyle artık bir tamamlanmaya doğru ilerlemeniz, bir yeniliğe doğru ilerlemeniz söz konusu olabilir. Haziran ayı bence sizin için bu şekilde dönüşümlerin olduğu bir ay olacak. Aynı zamanda kariyer açısından, gelecek planlamaları açısından önemli bir ay olacak gibi gözüküyor. Bence maddi açıdan bir tık zorlansanız da uzun vadede size fazla fazla getirileri olabilecek kararları, atılımları Haziran ayı içerisinde yapabilirsiniz. Bu aynı zamanda bu arada bir yatırım yapmak gibi de düşünün. Hani genel olarak bir para biriktirme isteği içerisine girmek, parayı elinizde tutmaya çalışmak, hani bu konuda zorlanmak ve aynı zamanda kendinizde maddi anlamda belki de Haziran ayını aşmaya çalışmak gibi de düşünebilirsiniz. Cümleyi tam toparlayamadım ama ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Hani Haziran ayını biraz daha böyle kendinizi kısıtlayarak ve olabildiğince de kenara, köşeye para koymaya çalışarak geçirebilirsiniz. Ek olarak dediğim gibi sizin için bence iş anlamında da önemli bir fırsat bekliyor olacak. Bu bir yenilik gibi, bu başka bir yerden gelen bir teklif gibi. Eğer herhangi bir işiniz yoksa da belki de başvurduğunuz yerden gelen bir kabul mesajı gibi de düşünebilirsiniz. Benim birinci deste için söyleyebileceklerim bu şekilde. Eğer enerjiye dahil olmak istiyorsanız, eğer uyumlandığınızı hissediyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Etkileşim verebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi de yazarsanız çok sevinirim. Kişisel açılımlar için de bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. İkinci desteği seçen kişiler için Haziran ayında sizi neler bekliyor diye baktığımda öncelikle aşk ve ilişkiler konusundan yorumlamaya başlamak istiyorum. Şimdi burada kartlarda şöyle bir durum, şöyle bir enerji görüyorum. Özellikle flört sürecinde olduğunuz bir kişi varsa, daha aranızda hani herhangi bir ilişki yaşanmadıysa, hatta flörtünüzün daha başlarındaysanız, daha ilk 1-2 ayındaysanız, bu kişiyle yollarınızın ayrılması gibi bir gündem söz konusu olabilir. Hani ilişki yaşamaya çalıştığınız ama henüz de ilişkiye başlamadığınız bir kişiyle çok ani bir bitiş, belki de sıkıntılı bir bitiş yaşayacağınızı görüyorum. Özellikle bu bitiş karşı tarafın bir anda böyle ortadan kaybolmasıyla, bir anda size karşı davranışlarının değişmesi, sertleşmesiyle gelebilir gibi de gözüküyor. Mesela birisiyle flört ediyorsunuzdur, konuşuyorsunuzdur güncelde. Bu Haziran ayının belki de ilk 2-3 haftası içerisinde açıkçası bu kişinin tavırlarının ve davranışlarının sertleştiğini, devamlı arayan, soran, bir şekilde sizi merak eden insanın bir anda böyle aramayıp, sormayıp, yazmayıp kendini geri çektiğini görebilirsiniz. Ve bu kişiyle hani başlamadan flört sürecinde bir bitiş yaşayacağınızı görüyorum. Eğer güncelde flörtleştiğiniz bir kişi varsa Haziran ayında bu flört durumlarının sonlanacağı bir enerji gözüküyor birçoğunuz için. Eğer hayatınızda şu anlık herhangi bir kişi yoksa genel olarak şöyle bir enerji görüyorum. Haziran ayı belki de ilişki hayatınızla alakalı aslında daha uzak bir vadede sizin için dönüştürücü olabilecek bir kişiyle karşılaşacağınız bir ay olabilir gibi görüyorum. Bu ne demek? Şöyle yorumlayabiliriz bunu. Özellikle ilişki yaşayacağınız kişi Haziran ayında belki de gündeminize gelebilir. Bu kişiyle Haziran ayında tanışabilirsiniz. Fakat Haziran ayında flört anlamında, duygusal anlamda bu kişiyle bir yakınlık sergilemeyeceğinizi söyleyebilirim. Eğer bir ilişkiniz yoksa bu yorumum geçerli bu arada. Yani ilerleyen aylarda ilişki yaşayacağınız kişiyle Haziran ayında konuşabilirsiniz. Fakat aranızda herhangi bir flört durumu yaşanacağını görmüyorum açıkçası. Haziran ayı duygusal konularda eğer hayatınızda bir kişi yoksa şayet biraz sizin için durgun geçebilir. Bu flört sadece flörtü olan kişiler için de geçerli bu arada. Mevcut flört durumunun bitmesi, sonlanması ve Haziran ayının birazcık durgun, sessiz ve herhangi bir değişiklik olmadan geçmesi gibi bir durum söz konusu olabilir gibi görüyorum. Eğer şayet bir ilişkiniz varsa karşı tarafın, ilişki yaşadığınız partnerin çabasızlığıyla alakalı bir gündem söz konusu olabilir. Eskiden daha çok çabalıyordu, artık çabalamıyor. Eskiden daha çok beni sevdiğini hissettiriyordu, artık hissettirmiyor gibi bir konuda gündeminize gelebilir. Hayatınızdaki insanın, partnerinizin biraz böyle size karşı duygusuzlaştığını, acımasızlaştığını görebilirsiniz ve bundan kaynaklı bir sıkıntı da yaşayabilirsiniz gibi görüyorum. Belki büyük bir tartışmada atlatabilirsiniz. Ama bu durum hani sizin belki de ilişkisel açıdan çok böyle tamamen kopmanıza sebebiyet vermese de büyük bir tartışma yaşamanıza, özellikle ilişkiler açısından, ilişkisi olan kişiler için büyük bir tartışma yaşamanıza vesile olabilir. Aynı zamanda yine ilişkisi olanlar için söyleyeceğim bunu. Belki de Partnerinizin arkadaş çevresi, partnerinizin etrafındaki insanlar ilişkinizde sorun olmaya başlayabilir gibi görüyorum. Bununla alakalı da büyük bir gündem oluşacak. Belki partnerinizin etrafındaki insanlar, arkadaş çevresi sizin ilişkinize zarar vermek isteyebilir. Dolaylı yoldan ya da direkt olarak belki de size bir zararları dokunabilir ya da ilişkiniz açısından tehdit unsuru oluşturabilecek bazı konular gündeme getirebilirler gibi görüyorum. Bu konuda da dikkat edebilirsiniz. Ek olarak bu süreçte Haziran ayı içerisinde ilişkilerde bence kıskançlık teması daha fazla ön planda olacak gibi. Biraz daha baskıcı, otoriter, kıskanç, kısıtlayıcı tavırlarda görebilirsiniz partner açısından ya da bu flört durumundaki süreçler için de geçerli bu arada. Kariyer ve maddi hayatınıza baktığımda Haziran ayı içerisinde burada şöyle bir enerji görüyorum. Eğer mevcut bir işiniz varsa, çalışıyorsanız iş arkadaşlarınız, oradaki insanlar, etrafınızdaki kişiler tarafından böyle baskı görmek, biraz böyle kendinizi sanki mobbing uygulanıyormuş gibi hissetmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Hani genel açıdan sizi böyle rahatsız, konforsuz hissettirebilecek ortamlar, durumlar oluşabileceğini görüyorum. Ve bunlara sebep olan belli başlı insanlar da olacak açıkçası. Kariyerinizle alakalı veyahut çalıştığınız işle alakalı şayet mesela bir para bekliyorsanız, paranızı almayı bekliyorsanız bu durum Haziran ayı içerisinde pek gerçekleşmeyebilir. Mesela maaşınızı alamayabilirsiniz, maaşınız geç yatabilir gibi bir enerji de görüyorum açıkçası. Bir de genel olarak aslında kartlar çalışan kişiler için ve bu desteği seçenler için şöyle bir uyarı mesajı vermiş. Önünüze taş koymak isteyen insanlar olabilirler arkadaşlar. Bu konuda da dikkatli olmanız gerekiyormuş. Eğer herhangi bir işiniz yoksa, güncel bir iş arama sürecindeyseniz kariyer yolunuzda, bu ay sizin için aslında hani stabil geçtiği, belki de çok da bir değişiklik olmadığı, iş arayışınızın devam ettiği bir dönem olabilir. Sadece böyle Haziran ayının ortalarında belki de başvurduğunuz bir yerden onay ya da ret beklediğiniz bir yerden ret mesajı alma ihtimalinizin de oldukça yüksek olduğunu görüyorum kartlarda. Sanki hani iş bulmak için, yeni bir işe başlamak için uygun bir ay olmayacak olarak gözüküyor. Sosyal ve arkadaş çevrenize baktığımda burada yeni insanlarla tanışabileceğinizi görüyorum. Özellikle arkadaş ortamınız vasıtasıyla, belki birileri aracılığıyla tanışıp arkadaş olabileceğiniz, yakın olabileceğiniz, belki de bol bol vakit geçirebileceğiniz yeni bir kişiyle, hatta kişilerle tanışabilirsiniz. Hatta bazılarınız için söyleyeceğim. Bu söyleyeceğim şey ilişkisi olmayanlar için geçerli. İlişki yaşayacağınız kişiyle arkadaş olarak tanışabilirsiniz arkadaşlar en başta.
Bunu ilişki kısmında da anlatmıştım aslında. Arkadaş olarak tanışabilirsiniz. Haziran ayında mesela duygusal anlamda bir yakınlaşmanız olmaz bu kişiyle. Fakat diğer aylarda bu Temmuz olabilir, Ağustos olabilir. Özellikle Ağustos ayı çok baskın. Bu aylarda mesela daha flörtöz bir iletişime geçtiğiniz bir kişiyle Haziran ayında arkadaş olarak tanışıp konuşmaya, görüşmeye başlayabilirsiniz gibi. Ama dediğim gibi duygusal bir süreç oluşacağını görmüyorum. Sadece gelecek açısından eğer bir ilişkiniz yoksa next partnerinizle arkadaş olarak başlayıp daha sonrasında flörtöz bir sürece doğru, daha romantik bir sürece doğru ilerleme potansiyeliniz de oldukça yüksek gibi gözüküyor. Genel olarak Haziran ayı sizlere ne getirebilir diye baktığımda burada birçoğunuz için belki de ilişkisel açıdan önemli adımların atılacağı bir süreç yaşanabilir gibi. Bazılarınız evlenme teklifi alabilir. Bazılarınız aile tanışmaları, aile gündemleri ilişkilerinde söz konusu olabilir. Çok ani planlanmamış geziler, çok ani planlanmamış seyahatler belki söz konusu olabilir sizin açınızdan. Ek olarak bu ay içerisinde belki de kişisel gelişime önem verebilirsiniz. Haberci rüyalar görebilirsiniz. Hisleriniz, sezgileriniz artabilir. Hani hissettiğim şey bir anda oluyor ya da düşündüğüm şey, düşündüğüm kişi bir anda karşıma geliyor diyebilirsiniz bu ay içerisinde. Keza bu ayda gördüğünüz rüyaların haberci olma ihtimali de oldukça yüksek gibi görüyorum kartlarda. Ek olarak böyle görüşmediğiniz bir arkadaşınızla, belki de uzak mesafede olan, konuşmadığınız bir arkadaşınızla görüşme potansiyeliniz de Haziran ayı içerisinde çok yüksek gibi gözüküyor. Bazılarınız düğün, kutlama, nişan haberleri alabilir. Bazılarınızın hayatında evlilik teklifi gibi gündemler söz konusu olabilir Haziran'ın sonlarına doğru. Eğer hali hazırda bir ilişkiniz varsa ve bir evlilik aşamasındaysanız şayet Haziran sonunda bu evlilik konularıyla alakalı yoğun bir gündem oluşacağını görüyorum. Ama Haziran'ın başlarında dediğim gibi ilişkinizde bir tık böyle umursamaz tavırlardan ya da sanki ilgisiz tavırlardan kaynaklı ufak tefek çatırdamalar, sorunlar, tartışmalar söz konusu olabilirmiş. Genel olarak benim ikinci deste için söyleyebileceklerim de bu şekilde. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Enerjiye dahil olmak için etkileşim verebilirsiniz, abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Kişisel açılımlar için de bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz.